Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda Autodesk Navisworks yazılımı üzerindeki bazı komutlara kısa yol tanımlamaları nasıl yapabiliriz onu işleyeceğiz. Autodesk Navisworks yazılımı herhangi bir tasarım programı değil açıkçası. Tasarımları detaylı bir şekilde incelediğimiz, içinde sanal gezinme yapabildiğimiz, çakışma kontrolü yaptığımız, aynı zamanda üretim aşamasında, inşa aşamasında projenin planlamasını düzenlediğimiz ve bunu animasyon şekilde de dışarı çıktısını alabildiğimiz bir yazılım. Proje üzerinde detaylı gezinmeyle ve inceleme yaparken tabii bazı nesneleri gizlemek, nesneleri taşımak ya da özelliklerini detaylı görebilmek amaçlı olarak nesneleri seçme aracı da bizim için önemli. Bugün özellikle select komutunu yine alt özelliği olan mesela select box komutuna kısa yolu nasıl tanımlayabiliriz onu beraber işleyeceğiz. Select komutunda CTRL 1 kısa yol tanımlaması tanımlanmış ama select box üzerine baktığımızda herhangi bir kısa yol tanımlaması yok. Ancak buradan tıklayarak komuta girebiliriz. Bununla ilgili olarak şu dizine ulaşmamız gerekiyor. C dizinin altında Program Files, altında Autodesk, Navisworks Manage, hangi versiyonu kullanıyorsak, şu anda 2023 benim aktif olarak kullandığım versiyon. Layout klasörünün altında şu anda kısa yol tanımlamasını yapmak istediğim komutun tanımlandığı ana dizi Romer Commands'ın sınıflandırmasının için de o yüzden bunu bu XML datasını Notepad ile beraber aç diyorum. Burada tabi bu sınıflandırmaya giren birçok komut ve özelliklerini görüyorum. Burada daha hızlı ulaşmak adına find ile şöyle box kelimesini yazarak hızlı ulaşabilirim. Select box komutuna burada ulaştım. Burada da bazı komutların altına baktığımızda shortcut dizinin tanımlandığını görüyoruz. Yani kısa yol tanımlaması var. O yüzden şu dizini kopyalayarak şöyle select komutunun altına tanımlayabiliriz. Biraz şöyle sağ tarafa alalım. Ve kısa yol olarak da CTRL artı Q verelim. Bunu kaydediyorum XML datayı. Bunu tabii komuta yazılıma işlemesi için şöyle Navisworks yazılımını kapatıp tekrar açıyorum. İlgili kurulu olduğu dizinlerin güncellemesini sağlaması için ve bunu programa yüklemesi için bir aç kapı yapıyorum. İlgili projeyi açıp select komutunu beraber deneyelim. Yine burada projemizi açalım. Projemizi ilk açtığımızda avatar gelmeyebilir. Şuradan avatar özelliğini ve collision çakışmaları da açıyorum ki mouse'un sol tuşuyla basarak ve ileri sürükleyerek bu şekilde sanal gezinme yapabiliriz. Şimdi şu bölgede seçim aracı olarak normalde Home menüsünün altında Select'le tekil bir tıklayarak seçimler yapabilirim. Onu box'la yapmak istiyorum. O yüzden de CTRL Q klavyeden tıkladım. Box komutuna girdi bakın. Ve şöyle çoklu seçim yaptım. Mesela bunları hide yap diyebilirim. Ya da unhide all deyip bütün gizlenmişleri kapatabilirim gibi birçok komutlarda da kullanabilirim bu seçim aracını.
Bu videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere. İyi günler.